Maşallah benim kızıma. Al çiçeğim. Bahtın da yüzün kadar güzeldir.
Bengi Hatun, Osman Bey geldi.
Demek geldin Osman. Ben bir gidip bakayım.
Haydi. Alçiçek. Maşallah. Haydi gideriz.
Bala Hatun, nereye gideriz? Ne olur burada?
Acele et hadi. Seni Aktemur'a götüreceğiz.
Beni ardında bırakan Aktemur'a mı?
Ay yangın var diye bağıracağım şimdi. Kız çocuk ölümden döndü senin için.
Aktemur sana gelirken düşman eline düşmüş. Şimdi kendinde değildir.
Doğru mu dersin Bala Hatun? Ama...
Aması yok. Alçiçek. Senin de bu izdivaçta gönlün yoktur. Bilirim. Sade mecbursun. Ama biz bu topraklarda oldukça kimse gönlünü istemediğine varmayacak.
Kız anan gelecek şimdi haydi. İlk günden bilirim gönlün Aktemur'dadır he mi? He, hala aynı dersen eğleşme haydi.
Esah mı dersiniz?
Yok, latife ederim. Haydi Allah içine sindirsin. Esat deriz kız Esat haydi. Haydi.
Haydi.
Osman Bey'in yanında kim vardır?
Malhun Hatun ve alpları.
Bala Hatun yok mudur? O nerededir? Bala Hatun yanında değilse Osman buraya tebriğe gelmedi. Bal çiçeği kaçıracaklar. Yürüyün. Alplara haber salın. Tez kapılar kapatılsın. Haydi!
Açın kapıyı. Etme Alçiçek. Bunu bize etme. Etme kızım. Alçiçek!
Bizi çıkaracak geçit buradadır Bala hatun.
Haydi acele edelim.
İyi. Ülgen, sen Osman Bey'e haber et. Haydi. Haydi Alçiçek.